Efendim imkansız aşk dedik. Ee, bir çiftimiz var, imkansız aşka tutulmuş ve iş kız istemeye kadar gelmiş. Bakalım bu imkansız aşkın kız istemesi nasıl olacak ee, ve ne sonuçlar doğuracak? İzleyelim efendim, buyursunlar.
Lütfen ısrar etme nezaket, rica ediyorum lütfen. Çok rica ediyorum, hayır. Kızım on kere söyledim sana ya. O... Vampire verecek kızım yok benim. Vampire verecek kızım yok. Vampire neymiş? Gıcık gıcık tipler.
Ya baba lütfen ya, lütfen. Biz de kurt adamız sonuçta. Ya hem iki aile arasındaki husumet biter.
Olmaz diyorum kızım. Allah Allah, ısrar etme, olmaz. Hiç kusuruma bakma. Eğlendireceğim mi millete beni? Üstelik o vampirler zamanında benim öz amcamı emdiler. Amcamı emen bir vampire verecek kızım yok benim. Yok.
Baba biz birbirimizi seviyoruz.
Ben de amcamı seviyordum. Ama kutu meyve suyu gibi höpürdettiler adamı. Amcamdan en son ses geldi böyle. Pipet takıp sonuna kadar çekmişler bütün kanını. İçine pürsüdü adam, böyle kaldı.
İyi de baba, amcam da onların dayısını ısırdıydı. Ne var yani?
Olmaz diyorum ya, ısrar etme. Millet dalga geçecek sonra benimle. Kahvede diyecekler, kurt adam mısın lan sen diyecekler. Elma kurdu diye lakap takacaklar bana. Nerede şu anan? Anan da iki çift laf etsin, sardı başıma. Burcu! Kızım bunun pire ilacını dökmedin mi sen annenin?
Getirdi. Ya her yerler tüy yapmışsın. Ne dedim ben sana, bunları giyeceksin. Kurt adam mısın, goril misin belli değil ya. Oh, oh, oh.
Kızım bak, ben bir dolunay kendi evimde rahat rahat dönüşemeyecek miyim ya? Yine sinirlendiriyorsun. Zaten o vampir belasını sen sardın başıma. Vallahi sus sinir.
Anne, baba, kendinize gelin, kendinize. Birazdan gelecekler diyorum ya.
Bak kızım, son kez söylüyorum. Şu kapıdan içeri giremezler. Gerçekten tavırlıyım. Onlara verecek tek bir cevabım, bakacak yüzüm yok. Asla ve kata konuşmuyorum. Gidip de açmam kapıyı. Yemin ediyorum şu anda kapı çalsın. Kılımı da kıpırdatmam, gitmem.
Ha bak, tavırlıymış, tavırlıymış. Nasıl koşturuyor ya kapı çalınca. Her yere de tüy döktü ya. Uf.
<clears throat> Buyurmuşsunuz, gelmişsiniz efendim. Ee, evimizde. Hoş.
Ay! Ay!
He. Kusura bakmayın. <laughs> Ağız alışkanlığı. <clears throat> Hoş geldiniz efendim. Lütfen rahatsız olmayın. Buyurun, hoş geldiniz.
Bir an şey oldu.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim, siz de hoş geldiniz. Biz de hoş bulduk. Eşim de hoş buldu. Oğlum daha da hoş buldu.
Ama bakın dakika bir gol bir olmuyor.
Baba. Baba, çok rica ediyorum. Ne yapıyorsun? Seninle ne konuşturacaksın? Bak yemin ediyorum sökerim dişimi, vampirliğe tövbe ederim ha.
Ay öyle deme oğlum. Öyle deme yavrum. Üzme beni, sen benim tek çocuğumsun. İsmail, dişlerini vurarım. Düzgün konuş. İnsanlarla evde nasıl konuştuysan aynısını istiyorum lütfen Cihan'cığım.
Tamam, tamam. Merhaba, merhaba.
Merhabalar.
Efendim, e, bu da sizlere layık değil ama kabul ederseniz biz çok memnun oluruz.
Zahmet etmişsin, teşekkür ederim.
Ne demek?
Oo, yaş mama. <laughs> Hem de parça etli. Bayağı da pahalı bir şey. Çok naziksiniz, teşekkür ediyoruz. Nezaket kızım, gel.
Al.
Gel. Al bakalım bunu içeri götür. Misafirlerimiz de kanlarını nasıl alırlar bir soru ver bakalım.
Kanlarınızı nasıl alırdınız?
A L H pozitif.
Benimki B.
Ben sıfır R H pozitif alayım ama sade olsun. Birazcık dikkat ediyorum yediğime içtiğime. Bir yaştan sonra biraz dikkat etmek lazım. Evet.
Vallahi sizinki de büyük başarı ya. Bunca yıldır süren kan davasının başrol oyuncusu olarak kurt adamın evine geliyorsunuz. Vallahi büyük cesaret.
Siz daha iyi bilirsiniz efendim havlamayı, ısırmayı, koparmayı. Siz de tıs, tıs, tıs.
Baba, baba. Hani alttan alacaktın? Bak yemin ederim yarın gider Florya plajında güneşlenir yakarım kendimi ha.
Hayır bak yüreğimi indirme benim çocuğum. Benim yüreğimi indir. Bak gençler anlaşmışlar, konuşmuşlar. Biz büyüklere lütfen. Ben istiyorum ki bu düğün olsun. Şu aramızdaki davada son bulsun istiyorum ben şahsen.
Ben onu bunu bilmem. Transilvanya'dan adam çıkmaz.
Efendim zaten biz Transilvanyalı değiliz, Çorumluyuz.
Nereden sorumlusunuz?
Sorumlu değiliz efendim, Çorumluyuz.
Onu diyorum işte. Nereden sorumlusunuz?
Efendim sorumlu diye sorumlu ya, sorumlu Allah Allah.
Futbolcu o, sorumlu. Sorumlu mu diyorsun?
Sorumlu değil adam, sorumluyuz, sorumlu.
Ulan takma dişleri bana saçma sapan konuşma. Nereden sorumlu anlamıyorum ben.
Ay yahu diyor ki memleket olarak biz Çorumluyuz diyor. Da o şeyden olmuyor. Ha? Ya benim baba tarafı da Ödemişli lütfen ama.
Yemin çek.
E tabii.
Sarımsak çarpsın de.
Tövbe de.
Vallahi bak bunlar bize hemşire çıktı değil mi?
E tabii canım.
<laughs> Şimdi hafiften bir kanım kaynadı size.
Allah kan çekti ha, kan çekti bak tabii.
Çok kan demeyin.
Kan, ha.
Çok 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 kan denmesin. <laughs> Aman.
Efendim e, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım değil mi? Yani tatsızlık olmasın. Evladım seni de çok boşta bıraktık. Nasılsın çocuğum, iyi misin?
Sağ olun, iyiyim. Vallahi işte vampir avcılarıyla uğraşıp duruyoruz.
Oo! Bu aralarda onların sayısı çok arttı değil mi çocuğum?
Vallahi önüne gelen vampir avcısı oluyor. Önüne gelen.
Efendim eskiden seçkin bir işti. Şimdi K P S S'den yetmiş alanı vampir avcısı yapıyorlar.
Evet, evet. İş. Ah. Canım kızım eline sağlık. Canım benim.
Buyurun, buyurun.
Heh, canım benim.
Sağ ol kızım, sağ ol. Gelelim sebebi ziyaretimize.
Tabii efendim, buyurun dinliyoruz sizi tabii.
Gençler birbirlerini görmüşler, beğenmişler. Ee, bizlere de büyükleri olarak destek olmak düşer.
E tabii efendim destek olmak lazım ama bizim öncelikle e, bazı soracağımız sorular var. Değil mi İbrahim?
Çok çok soru var anlamında ya. Oo. Efendim şöyle ki nasıl e, toparlayayım, nasıl bu lafı edeyim bilmiyorum ama şöyle ki bizim kızımız Nezaket'in bütün kuzenlerini belediye kısırlaştırdı.
Bakar mısın? Görüyor musun? Efendim çok geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun. Geçen gün pazardan dönerken köşede beni de kıstırdılar.
Ama
Al, son dakika vallahi az kaldı jübile yapıyorduk. <laughs> Sonuç olarak efendim ailede nezaketten başka çocuk sahibi olabilecek kişi kalmadı.
Vallahi nezaket benim kalbime adeta bir kazık çakmış.
tövbe de o ne biçim laf öyle?
Yok lafın gelişi yani. Benim kalbimi kazanmış bir kurt kadın. O ne isterse kabulümdür.
Güzel. Ben de sen ne istersen onu yaparım. Gel de gelirim, hoş da giderim Hüseyin.
Şu kapıya bak, kapıcı geldi herhalde. Aidatı ödemeliydik. Onu alacak gece gece olsa gerek, kusura bakmayın.
Bakar. Evet.
Vay be! Nezaket, demek bir vampire varacaksın ha? Bu soğuk adamda bulup da bende bulamadığını...
Ne, ne varmış canım onda, ne var benim oğlumda? Benim teyzemin torunu da mumya ile evlendi.
Tüt! Tüt! Tüt!
Ya bırak! Nezaket seni sevmiştim be. Benim gibi bir Sibirya kurdunu bırakıp şu sivrisineğe mi varacaksın ya? Bir türlü aklım almıyor.
Ben bunun formülünü biliyorum. Siz rahat olun. Gel, gel. Kaç kaç gel. Gel kaç kaç gel. Gel, gel, gel.
Oğlum ne?
Gel, gel oğlum gel. Hadi git. Hadi gel. Hadi gel.
Aa. Aa.
Kapıyı kapattım.
Aa, kapıyı kapat.
Helal olsun Hüseyin Bey. Vallahi kurtardın bizi bu sapkından ya. Teşekkür ediyoruz. Çok cesur bir vampirmişsin. Ben de madem bu kadar cesursun, kızımı sana verdim gitti.
Ay bak görüyor
Gel, gel, Nezaket. Nezaket gel. Gel, ödül maması, ödül maması.
Ay.
Efendim bu mutlu olayı dışarıda gidip bir yemekte kutlayalım. Neticede kurt gibi açım. <laughs>
Bak bana nazire yapıyor, dünüre bak. <laughs> Efendim dışarıda yemek yiyip masraf yapmaya gerek yok. Bu özel günler için içeride sakladığım bir insanı ben getireyim. Siz içersiniz, biz de yeriz artık hayırlısıyla.
Aa. Aa, çok güzel, çok çok güzel bir şey.
Bekletiyorum, yıllardır bekletiyorum. Dur bakalım.
Ay sizi çok sevdi demek. Uzun zamandır yemediğimiz bir şey size getirecek şimdi.
Gel, gel.
Aa, ben çok...
Gel, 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 gel sen, gel, gel. Gel Mustafa, gel Mustafa. Sakin, sakin. Gelin Mustafa Ceceli. <laughs>
Mustafa Ceceli. Ya cillop gibi adam, bunun kanı da çok lezzetli olur.
Evet, içer.
Gerçekten. Bakayım. Hmm, bin dokuz yüz seksen Ankara en sevdiğim.
Ya ne kanı ne içmesi Allah aşkına. Hem ben sarımsak yedim, sarımsak. İyi.
Ha, sarımsak aromalı çok severim.
Zehirlenirsin maşallah.
Ya çok severim.
İnsan insanı emer mi? Gözünü seveyim. Ne olur yapma.
Yeri gelir emer, yeri gelir.
Deme, deme, deme.
Mustafa'cığım alışacağım bunlara.
Önce emeceğiz seni.
Ama bak e, ya benim zaten zaten şekerim düşük benim.
Evet. Sonra yiyeceğiz.
Aa ben diyetteyim. Çok benim. Ay tam benlik. Ben ben seni emerim çocuğum.
Var ya yaktın beni.
E o zaman, o zaman ben lütfen önden bir deneyeyim, helal et.
Sen.
Helal ettir kendisi. Tabii buyurun. Buyurun, sıkıntı yok tabii canım.
Ya, ya bir dakika bak benim etim sert, kanım da sulu ayrıca.
Aa, sulu eti biz ailece sevmeyiz, sulu et sevmiyoruz.
Ha, <laughs> Mustafa'cığım bize bir saniye izin verir misin? Şurada bir bekleyiver canım.
Hayır, suluysa kalsın.
Kusura bakma. Sen evet evet hiç sakın kaçmaya çalışma. Halledeceğim ben, çözeceğim.
Su, suluysa kalsın.
Sulu, sulu güzel olmuyor. Sulu ama sulu dedi çocuk.
Sulu değil efendim. Sulu değildi, benim sinirimi bozuyorsunuz beyefendi. Ee, biz ona bir şarkı söyletiriz. Onun böyle kanı böyle böyle hareketlenir. Eti de yumuşar. Çaktırmayın ama biz onu yeriz ama çaktırmayalım, tamam mı? Dur bakalım şimdi çözeceğiz. Mustafa'cığım tamam. Ben konuştum. Ee, seni içmiyoruz, yemiyoruz.
Oh.
Kesinlikle asla ve kata.
Yok yok sağ ol.
<laughs> Sen bu konuştuklarımızın hiçbirini duymadın zaten.
Yok yok.
<laughs> Ama tek bir ricamız var. Bize bir şarkı söylersen eğer o kadar da misafir olmuşsun.
Tamam bildi, bildiğim işi yapayım ben. Ver bir mikrofon söyleyeyim abi sen.
Ver mikrofonumuzu orada bakayım.
Şarkı söylesin. Yemiyor.
Evet. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Kalbimin ince sazı, bu fani senden razı gel. Gel, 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 gel. Koynunda çam kokusu, dudağı gül kurusu gel. Afeti can, kimler dost kimler düşman, Sen gel benimle yaşlan. La yastığımda, yatağımda çiçeklen, gel sen aşkımla beslen. İlle de aşk, ille ille ille. Yani nay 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 nay, hani nay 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 nay. İlle de aşk, ille ille ille. Yani nay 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 nay, hani nay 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 nay. Ne yarın var ne de dün, aşk kalbi indiği gün gel. Gel, gel, gel. Yaşamak yaşamaktır, o gündür dernek düğün gel. Afeti can, kimler dost kimler düşman, sen gel benimle yaşlan. La yastığımda, yatağımda çiçeklen, gel sen aşkımla beslen. İlle de aşk, ille ille ille. Yani nay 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 nay, hani nay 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 nay. İlle de aşk, ille ille ille. Yani nay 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 nay, hani nay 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 nay.
İlle de aşk, ille ille ille. Yani nay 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 nay, hani nay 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 nay. İlle de aşk, ille ille ille. Yani nay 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 nay, hani nay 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 nay.
Ah burada geçti günler mevsimler. Nerede akşam orada sabah, gezdim durdum derbeder. Senden önce hiçbir şeyin kıymetini bilmeden, senden önce hiç kimseyi böylesine sevmeden. Bir tanem söyle canım, ne istersen iste benden. İstersen geçsin hayat bayramlarla, seyranlarla. İstersen gelsin bahar sümbüllerle, salkımlarla. İstersen dönsün dünya cümbüşlerle, çalgılarla. Bir tanem söyle canım, ne dilersen dile benden. İstersen dost olalım göklerdeki turnalarla. İstersen evlenelim davullarla, zurnalarla. İstersen çınlatalım dört bir yanı şarkılarla. Yeryüzünden, gökyüzünden, benliğimden bir haber. Nerede akşam, orada sabah, gezdim durdum derbeder. Senden önce hiçbir şeyin kıymetini bilmeden, senden önce hiç kimseyi böylesine sevmeden. Bir tanem söyle canım, ne istersen iste benden. İstersen geçsin hayat bayramlarla, seyranlarla. İstersen gelsin bahar sümbüllerle, salkımlarla. İstersen dönsün dünya cümbüşlerle, çalgılarla. Bir tanem söyle canım, ne dilersen dile benden. İstersen dost olalım göklerdeki turnalarla. İstersen evlenelim davullarla, zurnalarla. İstersen çınlatalım dört bir yanı şarkılarla. Bir tanem söyle canım, ne dilersen dile benden. İstersen dost olalım göklerdeki turnalarla. İstersen evlenelim davullarla, zurnalarla. İstersen çınlatalım dört bir yanı şarkılarla.
Dünyayı anlamak belki zor bir.